Arkadaşlar Kestel'de dolaşıyorum. Alanya Kestel. Bu kısımlar Kestel'in merkezi arkadaşlar. Yerleşim yeri burası. O yüksek binalar, onlar daha sonra yapılmış. Genelde dışarıdan gelenler o yüksek binalarda, apartmanlarda oturuyorlar. Merkezde Alanya'nın ya da Kestel'in yerlisi oturuyor arkadaşlar. Yani genelde. Mercan arkadaşlar ama güzel açmamış. Nane. Taş ev arkadaşlar, bakın ne kadar güzel. Şuraya güzel bir bakım yapsalar harika olacak. Kullanılıyor mu bilmiyorum ama kullanılmıyor herhalde. Bu kadar çöp olduğuna göre çöpleri göstermeyeyim size. Oo, şurada güzelliğine bak. Kestel Camisi'nin minaresinin tepesine kadar değişik. Güzel olmuş ama. Ben gerçi Arap tarzı camileri beğenmiyorum. Türklerin kendine özgü bir mimarisi var. Arap mimarisine göre yapılan camileri sevmiyorum arkadaşlar. Türk mimarisine göre yapılanları seviyorum. Buradan deniz kenarına geçelim arkadaşlar.
Kestel'de devam ediyorum arkadaşlar yürümeye. Deniz kenarına geçecektim ama vazgeçtim. Kestel'in içinden gidelim. Kestel Merkez Camii arkadaşlar. Merkez Çarşı Camii'ymiş. Demek burası çarşı.
Kestel o kadar gelişmemiş arkadaşlar ama Mahmutlar çok gelişmiş. Ruslar genelde oraya yerleşmişler. Sanırım o yüzden çok gelişmiş. Burada da bir tane eski bir ev var. Şey yazık yani. Bu evler restore edilse yani yıkılmasını bekliyorlar. Yıkılınca belki müteahhitten dönecek ama bunlar tarihi ev değil ki. Neden yıkılmasını bekliyorlar? Yani mirasçıları öldü. Sahipleri daha doğrusu. Hemen burada halk ekmek büfesi var arkadaşlar. Bu caminin oraya kadar Kestel çarşı diye, merkez diye geçiyor. Şimdi yüksek apartmanlar başlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karşıda yine tek katlılar var. Ama caddenin deniz kenarı olan tarafta yüksek binalar var. Bu arka taraf asıl sağlam olan zemin caddenin sol tarafı bana göre. Size göre sağ taraf olacak. Bana göre sol taraf. Bana göre sağ tarafta denizle cadde arasında yüksek binalar var. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Yani bu adamlar caddenin üst kısmına boşuna yapmamışlar bu evleri. Eskiler daha iyi biliyordur sağlam zemin neresi.
Hemen burada da güzel bir ev var arkadaşlar. İki tane hatta, yandaki terk edilmiş, bu sarı bina kullanılıyor galiba ama sürekli kullanılıyor mu bilmiyorum. Belki depo olarak kullanılıyor ama şu bina çok güzel bir bina. Arkada bahçeler var. Bahçede çalışırken belki kullanıyorlardır arkadaşlar. Ama bu bina kullanılmıyor, boş. Kim bilir kimler yaşadı zamanında. Kaç tane çocuk büyüdü acaba bu evde? Şimdi karşıda da güzel bir bina var. Orası kullanılıyor çünkü perdeleri var. Benim böyle bir evim olsa ben hayatta apartman dairesine çıkmam. Arkadaşlar yolun altı deniz. Şimdi ana caddeden sokağa girdik. Görüyorsunuz değil mi apartmanları? Hemen Kestel merkezden 200 metre falan ilerideyiz. Hemen apartmanlar başlıyor. Görüyor musunuz karşıdaki apartmanları? Arabaların geçtiği yer Antalya, Adana otoban. O yol Adana'ya kadar gidiyor. Buralar şimdilik böyle boş kalmış. Muz bahçeleri, portakal bahçeleri var arkadaşlar bu alanlarda.
Bakın konteynerleri de koymuşlar. Demek buralarda da inşaat çalışmaları başlayacak. Arkadaşlar bu ağaç Hint yağı çalısına benziyor ama yaprakları çok büyük. Bir bakayım şöyle. Ha evet. Hint yağı çalısı arkadaşlar. Bu ağacın özelliği fareyi, köstebeği kovması. Fareler, köstebekler bu ağacı hiç sevmiyor. Alanya'da her bahçede 3-4 tane var arkadaşlar. Eğer bunu ekmezlerse kesin fareler, neydi? Köstebekler bahçelere dadanıyordur. Özellikle fare. Muzları dişler. Her bahçede Hint yağı çalısı var arkadaşlar. Ara sokaktan devam ediyorum arkadaşlar. Dolaşmaya Kestel'de. Mahmutlara doğru gidiyorum. Bazı apartmanlar çok güzel yapıyorlar. Bazısında çok kötü. Mesela şu apartman güzel değil. Balkonları küçücük. Bazısının balkonları çok büyük oluyor. Madem ayrık nizam apartmanlar, koca koca balkonlu yapsınlar. Apartmanlar ayrık nizam burada. Şöyle bitişik apartman yok.
Bakın Hint yağı çalısı. Diyorum her yerde Hint yağı çalısı burada ekili ama bunlar artık kalmış burada. Bir şey ekilmiyor. Köklemişler daha önceden ne varsa ama Hint yağı çalısının tohumları kaldığı için çıkmış bunlar, küçük çünkü. Bakın bahçede hep Hint yağı çalısı. Yani bahçeyi sökmüşler, şimdi de satılık. Hemen dere var arkadaşlar burada. Akıyor. Kasım ayındayız. Görüyor musunuz? Akıyor. Şu koca koca yapraklı ağaçlar da buradaki derelerin çoğunda çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kocaman yaprakları var. Şu sokağın ortasından gidelim arkadaşlar. Kenardan değil. İki tarafı da almak için.
Hep boş bırakmışlar arazileri. Bir şey yok. Müteahhite verecekler büyük bir ihtimal. Ya yapılsın apartman da dediğim gibi senede 2 ay 3 ay kullanmak için verilen paralara yazık diye düşünüyorum. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.